Yok aşkım elini tut yukarı kalksın bir tane.
Ya.
Çok güzel mi? Teşekkür ettin mi babana? Öpücük at bir babana. Çok güzel değil mi?
Gidiyor anne.
Değil.
Böyle böyle.
Tut elini tut düşüyor anneciğim.
Dur, dur, ben, ben oraya gelince ben yakalayacağım. Ay!
Tut. Tut.
Yakalayamadım.
Uçağı tut. Helikopteri tut. Tavana vurdu ya. Geliyor düşüyor tut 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 tut. Tut,
Ay, Tutamadım.
tut aşkım tut tut tut.
Gel buraya seni gidi.
Yakala yakala yakala.
Gelemiyor. Gel buraya.
İniyor iniyor tut aşkım.
Gel buraya.
Al. Bırak.
Bırak.
Ve ben şunu koyacağım ya.
Onunla çalışmıyor annem pili yok zaten onun.
Gidiyor.
Elini tut altına geri yukarı kalksın.
Gel buraya. Gel buraya.
La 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 düşüyor düşüyor.
Tutsana annem elini altına bir tane.
Ya gidiyor kendi.
Bak şöyle şöyle yapacağım bak.
Gel buraya.
Allah.
Ay avizemi kıracaksınız.
Oh! Ama gene uçuyor.
O zaman şeyini kırar Oğuzhan.
Şöyle bak.
Kanadını kırarsa uçmaz.
Hah. Şöyle tutacağım.
Avizenin şeyin kanadını kırar.
Ham. Şu, şunu bir yavaşlat ya. Niye durup duruyor? Düğmesi.